Valim, değerli hocam ve çok kıymetli arkadaşlar. Çankırı Yazarlar ve Sanatçılar Derneği'nin düzenlemiş olduğu edebi metin tahlilleri okumaları eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu eğitimin temel duayeni olan veya bu eğitimi verecek olan hocamızı tanıştırmak istiyorum. Kendisi doçent doktor Mümtaz Sarıçiçek, Erciyes Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğretim üyesinden ve bilgisayarlardan da bakmışsınızdır. Hemen hemen çalışmalarının büyük çoğunluğu roman tahlilleri üzerine uzmanlaşmış bir hocamız. Sağ olsun Kayseri gibi uzak bir mesafede bu eğitime gönüllü olarak katkı vermek için, bize destek vermek için aramızdalar. Bu destek bizi aynı zamanda da onurlandırmış bir durumda. Çünkü Kayseri gibi bir yerden sırf bu eğitim için aylık kendisi gelip gidecek. Ben huzurlarınızda öncelikle Sayın Hocama bu destekler için teşekkür ediyorum. Yine Sayın Valimiz ÇAYASAD'ın artık gönüllü üyesi mi diyelim, gönüllü onursal başkanı mı diyelim, ÇAYASAD'ın abisi mi diyelim artık sağ olsun geldiği andan itibaren bize her türlü desteği veriyor.
Gönüllü üye.
Bugünkü Ankara'daki yoğun programını da biliyorum. Buna rağmen sağ olsun kendileri aramıza katıldılar bu açılış için. Kendisine hepinizin huzurunda bu manevi desteğinden dolayı teşekkür ediyorum. ÇAYASAD geçen yıl bilindiği gibi Akademi diye bir bölüm oluşturdu. Ve bu akademi içerisinde geçen yıl medeniyet okumaları dediğimiz Profesör Ramazan Yelken hocamın başkanlığında ve hala devam eden bir eğitim bölümü oluşturdu. 3-4 yıldır birçok değerli arkadaşımızın içerisinde yer aldığı bir kitap okumaları grubumuz vardı. Sağ olsun yaklaşık 4 yıldır, 5 yıldır bu grup devam ediyordu. Biz de düşündük ki bu akademi bünyesi içerisine bu arkadaşlarımızın emeklerinin üzerine biz de biraz daha niteliksel olarak katkı sunalım ve akademi bünyesine alalım ve bu arkadaşlarımıza biraz da bilimsel destek ve biraz açılım sağlamak amacıyla Mümtaz Hocam'ın da katkısıyla bunu akademi bünyesi içerisine alalım dedik. Ve bugün bu edebi metin tahlilleri, ÇAYASAD Akademi'nin edebi metin tahlilleri bölümünün açılışı için burada bulunuyoruz. Bu çalışma yaklaşık 8 ay sürecek bir çalışma. Hangi kitapların, hangi romanların okunacağı daha önce hocam tarafından istişare edildi ve kararlaştırıldı. Bugün de Huzur adlı romanla buradayız. Bundan sonraki 8 aylık süreçte yapılan çalışmalar için, vereceğiniz emek için öncelikle hocama ve katılımlarınızdan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Yine teşekkür etmem gereken bir dostumuz var. Kültür Spor Daire Başkanı ve bugün ev sahipliği yapan Ve ÇAYASAD'ın da yönetim kurulu başkan yardımcılığını yürüten Murat Hocama da yine teşekkür ediyorum. Bu eğitimle ilgili 10 dakikalık bir kısa bilgi verecek Mümtaz Hocam. Önemiyle ilgili veya usul ve yöntemiyle ilgili. Daha sonra da ikramlara geçilecek ve esas içeride dersimize başlayacağız. Hocam buyurun, sizin söylemek istediğiniz.
Teşekkür ediyorum Yüksel Bey. Öncelikli olarak bir mevzuyu tekrar olacak ama yeniden söyleyeyim. Benim Çankırı'yla ünsiyetim bir harita hatasıyla başladı. Benim kızım üniversite tercihi yaparken Kayseri'den yakın şehirlere, Kayseri'ye yakın şehirlere yönelik bir tercih yapmış idi. Haritaya bakmış, Kayseri'ye yakın şehirlerden birisi Çankırı. Onun üzerine tercihini yapmış. Sonra biz Çankırı'ya 8 saatlik bir yolla ancak gelinebileceğini, Ankara-Çankırı üzerinden gelinebileceğini öğrendik. Ama bu güzel bir başlangıç oldu. Kızımızı getirdik. O vesileyle burada dostlar edindik. 3 yıl önce Çamaşırhane'de ÇAYASAD'ın organize ettiği bir toplantıda ben şöyle bir ifadede bulunmuştum. Sayın Valim, evet, müsaadeleriyle onu da aktarayım.
Ben de oradaydım. Evet.
Biz orada bir panel yaptık. Panel boyunca Sayın Valim oturdular ve bütün konuşmacıları sonuna kadar dinlediler. Ben dedim ki 30 yıla yakın meslek hayatımın içinde bu kadar toplantılara katıldım. İlk defa bir vali ve üst düzey protokolün böyle bir toplantıyı sonuna kadar takip ettiğine şahit oldum. Çankırılılar ve ÇAYASAD böyle bir valiye sahip olmaktan gurur duysun. Aman valinize sahip çıkın dedim.
Çıktılar hocam, hakikaten 5 senedir, 5 senedir buradayız.
Çıktılar gerçekten. Ve sizi burada tekrar görmek benim için bir şeref oldu Sayın Valim.
Evet. O zaman bir parantez açayım hocam.
Buyurun Sayın Valim.
Şu anda 81 eylemli vali içinde ilinde en fazla süre kalan vali benim.
Evet.
Buyurun.
İnşallah burada kalabildiğiniz kadar kalırsınız. Sonraki durağınız da inşallah Kayseri olur.
Nasıl? Hakikaten.
Biraz da biz şerefyab olduk böylelikle.
İnşallah.
Çankırı'da çok güzel şeyler oluyor. Ben sürekli Yüksel Beylerle irtibat halindeyim. ÇAYASAD'ın yaptığı çalışmaları uzaktan ama yakından takip ediyorum.